Tropik bir gecenin nemli havasında yükselen ışıklar. Burası Kuala Lumpur. Güneydoğu Asya'nın modern kalbi ve geleceğin parlayan yüzü. Şehrin tam ortasında gökyüzünü delen iki dev. Petronas Towers gündüz ihtişamıyla büyüler, gece ise şehrin nabzını tutan bir yıldız gibi parlar. Sokaklarda hayat hiç durmaz. Neon tabelalar, kalabalık pazarlar, buharlı noodle tezgahları ve tropik yağmurun ritmini taşıyan bir şehir. Bir yanda gökdelenler, bir yanda yağmur ormanlarının derin yeşili. Kuala Lumpur, modern şehirle doğanın sessizliğini yan yana yaşatır. Her adımda yeni bir kültür, her köşede farklı bir hikaye saklıdır Kuala Lumpur. Sadece seyredilen bir şehir değil, kalbinle hissettiğin bir deneyimdir. Abone olmayı unutma.